Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yine birçok e, ürünümde e, indirimli ürünler paylaşacağım. İndirimli setler paylaşacağım. Birçok ürünümde indirim var. E, kaçırmayın derim çünkü e, birçok ürünü bitiriyorum artık arkadaşlar. Kışın e, çünkü satış yapmayacağım. O yüzden e, birçok üründe indirimli verip inşallah azaltacağım. Şöyle daha önce de göstermiştim bu dört dallı kocaman bir kız. Şöyle döndürsem daha belli olacak herhalde. Kocaman bakın arkadaşlar. yetmiş santim falan boyu var. Bunun çiçekleri kocaman oluyor. Ee, çok çok güzel çiçekleri var. Bodur pembe gibi. Bunun da e, çiçekler farklı farklı açıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Ee, iri çiçekli Tayland millisi özel türlerden. Ee, bu yine beş yüz liradan satışta arkadaşlar. İnanın bu fiyatlara yani mümkün değil. Çok daha küçüklerini yedi yüz yedi yüz elliden falan veriyorlar. Hatta bu şekilde büyükleri bin liranın üstünde oluyor genelde. Şu anda da zaten artık açma mevsimi millilerin. O yüzden size geldikten sonra da çok güzel açacaktır arkadaşlar. Şu altından da bakın yeni fideleri geliyor. Gayet sağlıklı maşallah. Bu beş yüz liradan satışta, kaçırmayın bunu. Ee, şöyle geçen paylaşmıştım geçenki videomda. Ee, böyle atlaslarım vardı arkadaşlar. Şu şekilde kocaman. Ben bunu hep <laughs> kırmızı çiçekli diye biliyordum. Çünkü o şekilde gelmişti bana. Ee, ama bu şeymiş arkadaşlar, bir gecelik gelin çiçeğiymiş. Şu şekilde bir sürü bir sürü dalları var bunun. Çok güzel büyüdü. Tabii e, saksı kalançoyla beraber paylaşıyor saksıyı. O yüzden maalesef bir oradan bir oradan çıkmış bir sürü dallar. E, bunu yine kampanyaya aldım arkadaşlar. Bu ve şu kılçık atlas. Bu da yine çok sağlıklı, böyle yan tarafından yeni çıktı. Yeni çıkan bir dal yani, öyle söyleyeyim. Bu ikisini üç yüz liradan vereceğim arkadaşlar. Bu fiyata atlas bulamazsınız artık, öyle söyleyeyim. Çünkü çok güzel, sağlıklı, kocaman bir atlas. Bunu saksıdan söktüğümde bayağı şey, e, kocaman bir şey olacak. Şu anda belli olmuyor arkadaşlar. Kalançoların arasında kaldığı için. Şurada da dalları var.
Bu ve bu kılçık atlas üç yüz liradan satışta arkadaşlar. Elinde olmayan, e, isteyen, atlas seven kaçırmasın. Şöyle millilerden setler yaptım. Bunlar yeni köklendirdiklerim benim. E, yeni saksıya aldım. Köklendiler. Gayet güzel kökleri maşallah. Yeni de saksıladım bugün. E, böyle setler yaptım arkadaşlar. Bunlar Tayland millileri. Bakın zaten yapraklardan da belli oluyor. E, şu şekilde üç altı tane. Hepsi farklı tür. Farklı çeşit. Bu şekilde altı tane Tayland millisi. Bir tane de şu şekilde yerli kırmızı arkadaşlar. Ama bu da bakın, bunu da şöyle göstereyim. Ee, çok güzel oldu. Böyle kocaman iki dallı. Bir tane de bu. Bu şekilde beş yüz liradan satışta arkadaşlar. Bundan iki tane set var elimde. Ee, diğer şu kırmızı çiçekli olanı şöyle göstereyim. Diğerininki çok, tabii çok daha büyük. İlk aldım yazana bu büyük gidecek. Bakın o kadar büyük ki bu kırmızı çiçekli küçük e, minik çiçekleri var ama hani e, yılın on iki ayı açıyor arkadaşlar bu. Harika bir e, tür. Çiçekleri de çok güzel bunun. Yine bunda da şöyle göstereyim. Birbirlerine çarpıyorlar. Bunda da yine aynı şekilde arkadaşlar altı tane Tayland millisi. Hep iri çiçekli. Şu şekilde. Hepsi de farklı farklı. Yeni saksıladım bunları. altı tane ve bir tane de o kırmızı çiçekli olan yine beş yüz liradan satışta arkadaşlar. Bu setimi de kaçırmayın. Bir de şöyle e, hoyalardan set yaptım. Burada da üç, sekiz tane türüm var. Ee, bu da yine beş yüz liradan satışta. Bakın özel türleri koydum. Şöyle tek tek göstereyim. Bunlar da yine yeni saksılandılar. Yeni köklendiler çünkü. Bu da yine beş yüz liradan ama sekiz tane tür var. Ve özel türler. Hepsi de birbirinden farklı. Şu bakın böyle gümüş yapraklı olan bu. Yanında şu var. Yine şu. Bunu böyle ikili dikmiştim. Şu e, bordo çiçekli olan arkadaşlar. E, şu var. Bakın bu da kızarıyor falan. Özel bir tür. Hepsinin çiçekleri de farklı, kokulu.
Şu bakın bu da böyle yaprağı farklı. Şu da aynı şekilde farklı. Şöyle yeşilli falan daha ince uzun bir yaprak yapısına sahip. Bu şekilde arkadaşlar sekiz tane, hatta sekizden fazla oluyor. on, on tane galiba. Bazılarının içinde ikişer tane var. Evet, on tane oluyor. Ee, bu da beş yüz liradan satışta arkadaşlar. Hoya seven arkadaşlar kaçırmayın. Harika bir set. Hep özel türlerden oluşan. Ha şu, şu var. Küçükler yeni köklendiler. O yüzden e, bu fiyata koydum. Yani elliye falan geliyor bunlar. E, daha önce de satışını yapmıştım. Çok daha pahalıya satılan türler. Hepsi de güzel. Bakın. Şöyle ışıktan da şu an çok gözükmüyor. Şu da gümüş yapraklı olan. Böyle farklı farklı. Şu daha böyle bakın koyu. Daha ım, çizgileri koyu renk olan bir tür. Bordo yapraklı olan, şey bordo çiçekli olan var. Böyle arkadaşlar. Yine bu da beş yüz liradan satışta. on tane hoya. Hepsi ayrı ayrı. Genelde özel türlerden oluşan bir set. Millilerim de aynı şekilde çok güzeller. Bunu da kaçırmayın. İnanın yeni köklendirip yeni saksıya aldığım için bu fiyatlarda. Yoksa biliyorsunuzdur az çok fiyatları, yani yüz elli iki yüzden aşağı bir fide satılmıyor zaten. Ben de böyle altı tane fide Tayland millisi, bir tane böyle yerli, e, yedi tane beş yüz liradan satışta. Şu setim de aynı şekilde ilk, e, aldım yazana zaten. Bunun şeyi çok daha büyük. <clears throat> Şu kırmızı çiçekli olan. Bunlar yazın hep yaprak dökmüştü arkadaşlar. Benim açık balkonda, e, çok aşırı güneş alıyor. Yapraklar yanmıştı. Daha yeni kendilerini toparlıyorlar. Yoksa bunlar hiç çiçeksiz kalmıyor bu kırmızı küçük çiçekli olan. Bakın çok da güzel oldular maşallah. Böyle setlerim bu şekilde arkadaşlar. Bu atlas setlerimde dediğim gibi ikisi üç yüz liradan satışta. İsteyen arkadaşlar, e, kaçırmayın bunları. E, bu arada Tayland millilerimiz de geldi arkadaşlar. Tayland'dan gelen açık kök fidelerimiz geldi çok şükür.
Ve sonunda bayağı bir uzun bekledik hepimiz de. Maalesef uzun sürdü ama sonunda geldi çok şükür ve çok e, sağlıklılar. Şu anda Elvan Hanım'a geldi. Onun çünkü daha fazla olduğu için onun adresini verdik. O bana bugün postalayacak. İnşallah kargolayacak. E, ben de yarın yetiştirebilirsem, e, kuryenin de gelmesine bağlı tabii ki. Gelir gelmez hemen göndermeyi düşünüyorum. Yok yetiştiremezsem en geç çarşamba günü çıkaracağım arkadaşlar. Tayland e, fidelerinde açık kök olanlar. E, cidden de belki Elvan Hanım'ın e, videosunda da izlemişsinizdir. Çok güzel maşallah, çok sağlıklı geldiler. Bazı çiçeklenmiş. E, fidelerimiz güzel yani maşallah. E, bende fazla yok arkadaşlar. Ben çünkü çok uğraşmak da istemedim artık. O yüzden zaten Elvan Hanım'a devretmiştim. Ben tam e, isteyen arkadaşların sayısınca getirtiyorum. E, Elvan Hanım da bilmiyorum. O da aynı şekilde öyle yaptı ama ha, artarsa yine ondan alabilirsiniz. Bilemiyorum şu anda. <clears throat> Bir de kış geliyor tabii, önümüzde kış olunca e, <clears throat> arkadaşlar çiçekleri de içeri almak gerekiyor. Ben de zaten çiçek çok. O yüzden hani e, çok fazla elimde kalsın istemedim. Gelenleri hemen göndereceğim inşallah. O şekilde yarın da e, gelen fideleri nasıl dikmeliyiz, ne yapmalıyız onun hakkında bir video çekeceğim. İnşallah Allah kısmet ederse. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Setlerimi kaçırmayın bu arada. Hoşça kalın arkadaşlar.